Cihan Bey otuz bin lirayı niye bulma onları? kırk bin lira da olsa marketleri, halleri, denetimi yapmayıp sahadaki enflasyonu yükselttiğiniz zaman asgari ücretin bir anlamı yok bu ülkede. Asgari ücret e, simge.
Satın alma gücüyle çünkü değil mi? Yönetim. Evet.
E, bu şimdi önemli olan nedir? Devletin burada en büyük, basa basa söylüyoruz, marketlerin üzerine gitmesi gerekiyor. Devletin hal yasasının üzerine gitmesi gerekiyor. Denetimi yapması gerekiyor. Ben dün akşam tweet attım. Dedim ki Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Sakarya bölgemden yola çıksın diye dedim. Hali gitsin denetlesin. Hali denetlediği zaman ekibiyle birlikte de bunu kamuoyuna paylaşsın. Hal denetleniyormuş, fiyatlar denetleniyormuş. Bir belediye başkanı olarak Sakarya ilki alsın diye bir fikir attım ortaya. Düşüncemi söyledim. Hı hı. Şimdi bunun gibi çıkışlar yapılmalı. Ve insanlar denetimi sahada arttırdığı zaman bu sefer kafasına göre süspansiyon eden, burada fiyat manipülasyonu yapıp vatandaşın alım gücünü düşünenlere korkmalı ve korku verilmeli. E şimdi adam oturdu yani istediği gibi fiyat manipülasyonu yapıyor. Asgari ücrete hepimiz fiyatlandırma üstüne koyduk. Herkes şu an bakıyoruz her şey yüz lira, elli lira, iki yüz lira. Geçen hafta geldim otoparka yüz lira zam.
Hı hı.
Ne, ne değişti bir haftada?
Asgari ücret konuşmaları daha yapılırken, toplantılar yapılırken.
Yani onları zaten süreçte de geçtik de şimdi iki yüz liralık otopark üç yüz lira oldu.
Evet.
Ne oldu da yüz lira?
Evet.
Enflasyon zammı. Çay elli lira, otuz lira fark ediyor. E, ötü vesaire vesaire. E şimdi bunları hep tamamen teşrif etmek de bize yakışmaz. Ama burada devletin mekanizması iyi çalışmalı, denetimi arttırmalı. Denetimin üstüne gitmeli. Evet, enflasyonla mücadele noktasında güzel açıklamalar ve güzel bir gidişat. Devletin de buna karşı bir boş duruşu yok. Faizleri düşürme çabası var. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ne diyor? Faizler diyor bizim en büyük belamız. E faizleri düşüp enflasyonda kısmen hedeflerini tutturabilmek. Yoksa fiyatlandırmanın hiçbir önemi yok bu ülkede.